İlkokul 4. sınıfta çıraklığa başladım, berber çıraklığına. Babamın 7 tane çocuğu var. Babamın da çok büyük bir marketi vardı. 7 metre büyük market. Evinden büyüğü ben olduğum için hemen berberliğe başladık. Hem temiz hem bir an önce para kazanma aşkı vardı. Fakirlik vardı daha doğrusu. Hem okuyorduk hem çalışıyorduk. Ama son zamanda ben 35 yıl bu işi yaptım. Aynı zamanda Federasyon Yönetim Kurulu üyesiyim. 30 yıldır da Berberler Oda Başkanlığı yapıyorum. İşte kredi kooperatif var falan, birçok şeyde koşturuyoruz ama bana göre en büyük hadise eğitimdir. En fazla kendime üzdüğüm taraf, üzüldüğüm, ezik hissettiğim konu tahsil yapamadık. Benim bir oğlum, iki kızım var. Oğlum veteriner hekim, bir kızım işletme, öbür kızım makine mühendisi, eşimin okul yazarlığı yok, ben ilkokul mezunuyum. Dolayısıyla eğitim çok önemli. Özellikle eğitimle hem çalışarak hem eğitim görerek hem insanın hayatı daha fazla yükselir, hem daha fazla bilgisi olur. Dolayısıyla şimdi son çıkan yasada biz geldik, Sayın Çıraklık Okulu Müdürümüz bizi de o konuda bilinçlendirdi. Birkaç zamandır kursa gidiyoruz, okula geliyoruz. Lise belgemizi aldık ve de bugün üniversite kayıtlarını yaptırdık. Ondan da çok gururluyum, çok mutluyum. Şimdi bizim çıraklarımız, kalfalarımız, özellikle ben biraz da bu konuda biraz daha katı davranıyorum. Ustalık belgesi olmadan iş yeri açtırmamaya çalışıyorum. Şunu da bütün ailelere söylerim. Çocuklarınızı sanata verin. Berbere verin, kuaföre verin, tamirciye, marangoza. En geçerli hadise zanaatkar olmak. Zanaatkarız biz. Tamam, bir emtiayı alabilirsin. Babanın parası çoktur. Bakkal, manav, market olabilir ama zanaatkarlık başka bir şey. Dünyada da şu anda en geçerli 4 meslek var. Başta açık söylüyorum. Ben birçok ülkeye de gittim. Erkek berberliği, bayan kuaförlüğü, veteriner, tamirci. Çocuklarımız hem gelip çıraklık okulunda çocuklarını okutması, bizzati de bizde pratik görmeleri, hem çocuğun başarılı olması, daha fazla başarılı olmasını sağlayacaktır. Hem de belgeli okumak çok güzel bir hadisedir. Gençlerimizin şimdi en büyük şey eğitimden kaçmamaları lazım. Berberde çalışıyorsa, kuaförde, tamircide, marangozda çalışıyorsa mutlak şekilde gelecek çıraklık okuluna kaydını yaptırıp hem okula gelecek eğitim alacak hem de gidecek iş yerine pratik yapacak. Eğer bunları birleştirirse hem çok başarılı olur, her konuda başarılı olur. Yani okula mutlak şekilde gelmeli.